Merhabalar değerli seyirciler, programımızın yeni bölümü için sizlere Antalya'dan seslenmeye devam ediyoruz. Çelik Ticaret firmasındayız. Yanımızda işletme sahibi Ali Bey var. Hem kendisini hem de faaliyetlerini tanıyacağız. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Öncelikle biraz sizleri tanıyalım.
Döşemealtı, Antalya Döşemealtı doğumluyum. İsmim Ali Çelik. 1980 12. ayın 1'inde dünyaya geldim Döşemealtı'nda. Yaklaşık olarak bu sektörde 5 yıl dolum tesisinde çalıştım. 13 ay bir firmada çalıştım. Kadir Emekli diye bir arkadaşımız sağ olsun yani. Benim bu işlere vesile olmasına sebep oldu. 6 ay bir firmada çalıştım. Orada çok mutsuzdum. Sonra kendi iş yerimi açmaya karar aldım. Bunu da Döşemealtı halkı yanımda, sen neredeysen biz oradayız dediler. Ben de buna karar aldım, açtım. Ve hepsine Allah razı olsun. Şu an işlerim gayet güzel.
Maşallah. Şu anda tam olarak neler yapıyoruz firmamızda?
Antgaz tüp bayisi, sırma su damacana bayisiyim. Bozdağ Nil Madran bayisiyim. Yani müşterilerimize gayet hızlı ve hizmet etmeye çalışıyorum yani. Elimden geldiği kadarıyla.
Hangi bölgelere hizmet veriyoruz?
Döşemealtı'da Çığlık Mahallesi, Yağca Mahallesi, Kömürceli Mahallesi, Çıplaklı Mahallesi, Duvarcı'ya kadar gidiyorum yani. Nebiler, Yeşilbayır, yani Tokilere, her yere hizmet etmeye çalışıyorum yani gücüm yettiği kadar. Tek başımayım.
Peki bu bölgede sizin sektörünüzde hizmet veren bu kadar firma varken insanlar neden sizce sizleri tercih ediyorlar?
Yani müşterilerime ben eski çalıştığım yerde müşterilerime gittim ki kart verdim. Ben dükkan açtım dedim yani. Bana dedim gelirsen memnun olurum dedim. Gelmezsen canı sağ olsun dedim. Yani güler yüz dedi ki aa sen abi seni seviyoruz dedi yani. Sen güler yüz insansın dedi. Senden zarar gelmez dediler. Bundan sonra sendeyiz dediler. Gel Allah razı olsun hepsinden de. Yani onun için Allah'a şükür hepsi de geldi. Katlaya katlaya gidiyorum yani Allah'ın izniyle. Yani müşteri memnuniyeti benim için önde gelir.
Yayınımızı seyrettikten sonra peki sizlere ulaşmak isteyen müşterilerimiz muhakkak olacaktır. Nerelerden nasıl ulaşabilirler sizlere?
Ya 0535 699 54 33 numaradan her zaman 24 saat ulaşabilirler.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak neler söylemek istersiniz seyircilerimize?
Sağ olun. Seyircilerimize yani 24 saat emirlerindeyim yani. Yardımcı olurum. Hiç sıkıntı yok. Daim yani hız jet servis.
Bir telefon kadar uzaktayız diyelim o halde.
Evet. Evet.
Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın Ali Bey.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.